Efendim pardon. Evet. Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur? Yüzde yüz mü? Evet. E, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahip olabilir? Olamaz. <laughs> Son derece mutluyum. Bugün 23, 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum bugün 29 Ekim. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var ya. Yani. Söz veriyorum, kürbanı da biz özgür kılacağız. Göreceğim Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değilsiniz. Herkesin inancına saygı gösteririz kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri vardır. Komşusunu çalabileceğimiz bir kişi bırakmadı. Bir ülke bırak. Kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa... Toprağa vatan, evet toprak. Eğer uğrunda ölen varsa vatandır der. Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? Ee, bir e, 29 Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişler? Neydi bir şey? 29 Ağustos muydu? Efendim? 30 Ağustos sonrası. Ne diyor bu?